Herkese merhaba. Sabah akşama kavuşturmak videolarımızın birinde daha birlikteyiz. Bu videoda bir abonemizin bize ulaştırdığı arızalı kazanlı ütümüzün sökümünü, arızasının ne olduğunu göreceğiz. Parçalarını ve parçalarının nasıl sağlamlık kontrollerinin yapıldığını göstermeye çalışacağız arkadaşlar. Abonemiz bize ulaşarak cihazının fişe takıldığında, açıldığında sigorta yaptırdığını söyledi. Biz de arkadaşlar yardımcı olabilmek için ütüyü aldık. Şimdi sökümünü ve parçalarını, arızasının ne olduğunu göstermeye çalışacağım. Arkadaşlar, normal kazanlı ütülerdeki parçalara sahip bir ütümüz. Soğuk su kazanlı soğuk su haznesini çıkardık. Ütü kısmımızı aldık arkadaşlar. Ütümüzü aldığımız zaman burada alt kısımda tahliye vanamız var arkadaşlar. Emniyet ventilimiz var, düzeltiyorum. Arkadaşlar bu emniyet ventilimizin bu kısımları hep ıslak şekilde gördük. Bunu açtığımız zaman buranın da biraz sökülmeye çalışıldığını ve bir kısmının da üst kapak somununun bir kısmında kırıldığını gördük. Buradaki arkadaşlar vidalarımızı sökmeye çalıştık. Biraz zor oldu. Bunun sebebi arkadaşlar daha önceden bu tamire gitmiş, tamir görmüş, çalıştırmış, sonra tekrar arıza yapmış. Bu esnada vidalarının bir kısmı değiştirilmiş. Burada arkadaşlar söktüğüm vidalar, iki tanesi tork başlı vida, diğer iki tanesi de yıldız başlı vida. Bunun zorluğu şurada arkadaşlar. İçinde hangi başlığa ait vida olduğu görmek çok zor olduğu için el feneriyle falan baktığımızda da görmek zor olduğu için arkadaşlar sökmesi de zor oluyor. Anahtarların hangisinin uyduğunu tespit etmek zor. Bu dördünü söktük arkadaşlar. Sonra üst kısmını çekip çıkarabiliyoruz. Ütünün geldiği plastik kısım bu şekilde arkadaşlar çıkıyor. Vida yerleri arkadaşlar bunlar. Bunlar da kazanı sabitleyen ısıya dayanıklı ayaklar arkadaşlar. Burada başka bir şey yok. Buraya baktığımız zaman burada kazan var. Su pompası var, su motoru var. Elektrovalf var arkadaşlar. Isı sensörü diyebileceğimiz parça var. Burada kartı var arkadaşlar. Şimdi bunu şuradan soğuk su gelen hortum çıkardığımız zaman bu parçada plastik herhangi bir şey üzerinde kalmadı.
Arkadaşlar, parçaları şekli ve biraz da nitelikleri farklı olmakla birlikte diğer kazanlı ütülerden aynı. Biraz önce saymaya çalıştığım gibi burada bakın su pompası var. Burada kartı var arkadaşlar. Burası açma, kapama ve ayar paneli, düğmeleri, anahtarının bulunduğu yer. Şurayı açarak buradaki kapak arkadaşlar çıkarılıp içine ulaşabilmek mümkün. Bunu da göstereyim. Buradaki tırnakları açınca arkanın plastiği arkadaşlar bu şekilde açılarak kontrol paneli diyebileceğimiz karta ulaşmak mümkün. Herhangi bir ekran göstergesi yok. Dolayısıyla sadece ledlerle arkadaşlar çalışıyor. Burada ledler var arkadaşlar. Hangi led yanıyorsa onun ikazını verdiğini gösteriyor. Bunları takalım yerine. Yine tırnaklara dikkat ederek tırnakları geçirdiğimiz zaman yerine oturuyor arkadaşlar. Anakart diyebileceğimiz kartın ise arkadaşlar diğerlerinden farklı olarak bütün kart üzerindeki komponentleri arkadaşlar bir plastikle kapatılmış, örtülmüş. Bunun da sebebi herhangi bir müdahale yapılmaması, kartın arızalanması durumunda hangi arızanın, hangi komponentin arızalı olduğunun belki bilinmemesi denilebilir. Dolayısıyla herhangi bir kart arızasında kartın tamiri mümkün değil. Bu şekilde kartın tamamen yeniden temin edilip değiştirilmesi gerekiyor. En küçük kart arızasında bile kartın yeniden satın alınması ihtiyacı olacak arkadaşlar.
Burada kazan ısısını diğer parçaları gelmesini önlemek için ısı koruyucu levhalar var, plastik var. Burada plastiği kaybedildiği için zannediyorum arkadaşlar mikrodalga fırınlarda da kullanılan ısı önleyici kart diyebileceğimiz ondan konmuş önceki tamirde. Kazanın altına bakacak olursak arkadaşlar, burası arkadaşlar iyice paslanmış. Buradan da kazandan su aktığı çok bariz görülüyor. Bakın. Arkadaşlar şimdi nelere arıza yapabilir? Bunu da kontrolünü nasıl yapacağımızı bahsedip arızasını göstereceğim. Kartla ilgili söylediğim gibi kartta bir arıza olduğu zaman değiştirmekten başka bir çözümümüz görünmüyor. Buradaki kart üzerinin kaplandığı malzemeyi, maddeyi nasıl sökeriz? Sökmenin mümkün olacağını sanmıyorum. Çünkü komple çıkarmak gerekir arkadaşlar. Arızalı parçayı bulabilmek için. Burada kazanda arıza yapabilecek hususlar: rezistans arıza yapabilir. Multimetremizin omaj kısmıyla ölçümünü yapacağız arkadaşlar. Bir değer verecek ve her uçla ayrı ayrı gövdenin kısa devre kontrolünü yapacağız. Kısa devre olmaması lazım. Burada termik sigorta var arkadaşlar. Bunun sağlam olması lazım. Kısa devre modunda multimetremizden ses gelmesi, devrenin tamamlandığını göstermesi gerekiyor. Burada arkadaşlar yine termik var. Belirli bir ısıya ulaşınca arkadaşlar rezistansa giden elektriği kesiyor. Bunun da multimetre ile kısa devre modunda konumunda devrenin açık olması lazım. Eğer bu ötmüyorsa arkadaşlar arızalı demek. Çünkü üzerinde yazan ısıya ulaşınca kazan devreyi kesiyor. Sonra ısı düşünce, soğuyunca arkadaşlar devreyi tamamlıyor. Burada bir NTC var arkadaşlar. <clears throat> Bundan sonra bahsederiz. Bir nevi ısı sensörü. Belirli bir sürede ısınmaya başlayınca arkadaşlar kart çalışıyor. Yoksa birçok parçada bu şekilde olmasa da birçok kazanda farklı şekillerde de olsa bu var arkadaşlar. O zaman su yok ışığı yanabiliyor arızalı olduğunda.
Burada su pompası var. Su pompasının ölçümünü arkadaşlar multimetremizi omaj konumuna alarak burada iki ucunu ölçümünü yapıyoruz arkadaşlar. Bir değer verdiği zaman sağlamdır diyebiliriz. Direkt olarak sağlam diyemiyoruz ama sağlamdır diyebiliriz. Belirli bir değer verse de içerisindeki arkadaşlar bunun piston, yay ve küçük bir silikon var boncuğa benzer. Onlar arızalı olabilir. Suyu çalışmasına rağmen pompalayamayabilir. Burada elektrovalf var arkadaşlar. Elektrovalften çok daha önceden de bahsettik. Burada arkadaşlar bir bobini var. Bobinin ölçümü de yine su pompasında anlattığım gibi iki ucundan multimetre ile değer vermesi lazım. Değer vermiyorsa arızalıdır diyebiliriz ama değer veriyorsa sağlamdır diyemeyebiliriz. Bazı arızalarında bobinler ısınınca arızaya geçiyor arkadaşlar. Çalışmamaya başlıyor. Veya bobin sağlamdır, valf tıkalı olabilir. Bunu da videolarımızda arkadaşlar göstermiştim. Bu sefer elektrovalf, bobin elektrovalfin valf kısmını açsa da buradan buhar geçişi olmayabilir arkadaşlar. Bu anlattıklarımın hepsini pratikte diğer videolarımızda göstermeye çalışmıştım. Arkadaşlar daha videonun başından itibaren bazen hemen cevap alayım şeklinde sorular soruyorlar. Halbuki her videonun altındaki yorumlara öncelikle bakarsak kendisinin karşılaştığı sorunun birebir aynısını ve cevabını orada bulabilir veya markası modeli farklı da olsa diğer videolarda baktığında aynı parçayı aynı marka dahi olabiliyor. Arızasını, durumunu orada anlattığımızı görebilir. İşi daha da kolay olacaktır. Bazı soruların cevabını arkadaşlar yazarak, yorumlarda yazarak cevap vermek, anlatmak çok mümkün olmayabiliyor. Arkadaşlar şimdi ütümüzün arızasına gelelim. Sigortayı attırıyorsa arkadaşlar bir cihaz mutlaka bir kısa devre söz konusudur. Kısa devrede gelen nötr ve faz uçlarının birbirine bir şekilde temas etmesi ile oluşur. Bunun sebebi buradaki rezistansın arızalanıp içeriden rezistans ucunun gövdeye temas etmesi olabilir. Bu arkadaşlar sarı yeşil kablolar biliyorsunuz toprak. Buraya elektrik geçişi olduğunda sigortayı arttıracaktır. Herhangi bir şekilde biraz önce söylediğim gibi kablo uçlarının Bir şekilde temas etmesi olabilir. Bunu arkadaşlar ben ölçümlerini yaptım. Motor, elektrovalf, rezistans, kazan hepsi sağlam ve ısınıyor. İlk fişe taktığım zaman ıslaklık olmasına rağmen cihazımız çalıştı. Su pompalandı ve altından su akmaya başladı. Üst tarafta onun videosunu özellikle çektim arkadaşlar size gösterebilmek için. Üst tarafta videosunu koyacağım. Orada da göreceğiniz gibi şurada arkadaşlar kazandan su sızdırıyor. Bu daha önce temizleyelim. Arkadaşlar şu bölgeden kazan su sızdırıyor. Hatta sızdırmanın ötesinde akıtıyor arkadaşlar. Burada su akınca kazan bütün sistem çalışmasına rağmen kablo uçları ıslaklıktan dolayı suyla birbirine temas ediyor ve sigortaya attırıyor. Bunun çözümü ne olabilir? En uygun çözüm kazanın değiştirilmesi arkadaşlar. Bunun dışında biz burayı kaynak edebilir miyiz düşüncesi akla gelebilir. Olabilir. Bilemiyorum arkadaşlar. Hiç denemediğim ve tavsiye etmediğim bir konu. Çünkü bu kazanların yapıldığı sacın kalınlığını çok bilmiyorum. Buraya elektrik kaynağı eritebilir. Belki oksijen kaynağı veya diğer kaynaklar denenebilir ama bu yapılsa bile buradaki emniyet ventili arkadaşlar çok önemli bir parça. Bu herhangi bir şekilde bu ısıdan, kaynaktan zarar görüp de işlevini yapamazsa kazanın patlaması söz konusu. Bu kazanlar eğer termik sigorta ve emniyet valfi devreye girmezse ısıdan ve oluşan buhar basıncı ile arkadaşlar patlayabilir. Bir nevi düdüklü tencereyi düşünün. Düdük kısmı, buhar çıkış kısmı kapalıysa, tıkalıysa düdüklü tencerenin patlama haberleriyle basında karşılaşıyoruz. Bu nedenle önermiyorum arkadaşlar. Burada emniyet ventilinin faal olması çok önemli. Bu kazanın da üzerindeki termik sigortanın sonra da emniyet ventilinin çalışması emniyet açısından, güvenlik açısından çok çok önemli. Bu nedenle bulunabiliyorsa arkadaşlar kazanın yenilenmesini öneriyorum. Piyasada bazı model ve markalarda bulmak zor. Hatta birçoğunda zor arkadaşlar. Bana gelen geri dönüşlerden abonelerimizin yazdığı, yakındığı hususlardan biri de parçaların çok kolay bulunamaması, kazanın da bulunamadığını Biliyorum arkadaşlar. Zaten dediğim gibi kaynak veya herhangi bir yapıştırıcıyla buranın yapıştırılmasını önermiyorum. Sonuçta içerisinde belirli seviyede basınç oluşuyor ve bu tehlikeli olabilir. Arkadaşlar bu videomuzda kazanlı ütünün sigorta yaptıran arızası sigorta yaptırmak olan kazanlı ütünün sökümünü gördük. Parçalarını, bu parçalarının nasıl ölçüm yapılarak pratikte diğer videolarımıza göstermiştim. Nasıl ölçüm yapılarak arkadaşlar sağlamlık kontrolü yapacağımızı anlattık. Arızasını göstermeye çalıştım. Sigorta attırma arızasının nelerden kaynaklanabileceğini arkadaşlar size anlatmaya çalıştım. Bir sabah akşama kavuşturmak videomuzun daha sonuna geldik. Video süresini uzatmamak için ben bunun toplamasını göstermeyeceğim arkadaşlar. Videoya dahil etmeyeceğim. Söküm sırasının tersi. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.